Verilen sayı doğrusunda 0 ve 1 aralığı ardışık noktalarla eş parçalara ayrılmıştır. Buna göre aşağıdaki sayılardan hangisi KLMN noktalarından birine karşılık gelmez diyor. Bakalım arkadaşlar kaç eş parçaya ayrılmış? Önce onu bulalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 eş parçaya ayrılmış. Paydamız 8'miş arkadaşlar. Şimdi bakın K için 8'de 1. Dikkat ederseniz bir tane ilerlediğim zaman 8'de 1. Bu K. L için şimdi 8'de bakın 1 ikinci parçaya gelmiş 8'de 2. M için 8'de 3 ve N için 8'de 4. Hani buradan yine sayıyoruz bakın 1, 2, 3, 4. Dördüncü noktaya geldiği için N de 8'de 4'e denk geliyor. Şimdi bakıyoruz arkadaşlar, paydamız 8. Şimdi 8'i sadeleştirdiğimiz veya genişlettiğimiz zamanlarda mesela örnek veriyorum. 2'ye bölseniz paydayı 2'ye bölseniz 4 olur. 4 olabilir. 4'e bölseniz 2 olur. Olabilir. Ama arkadaşlar 6'yı hiçbir zaman elde edemeyiz. 8'i bölerek veya genişleterek hiçbir şekilde 6'ya ulaşamazsınız. Ya da şu şekilde ifade edelim. Hadi bakalım. 8'de 1. Burada bir sadeleştirme değil, zaten burada var. Buna denk gelir K. Bu K noktası zaten. Şimdi bunu sadeleştirelim. Şöyle bir değişik renk alayım. 2'ye bölersem 1, 2'ye bölersem 4. 4'te 1. Bakın L noktası burada. Burayı sadeleştirelim. 4'e böldüm 1, 4'e böldüm 2. Bakın 1 bölü 2. Bakın buraya denk geldi. Gördüğünüz gibi. Ama arkadaşlar burayı 1 bölü 6'yı elde edebileceğim hiçbir veri yok. O yüzden cevabımız Bedirne. Hiçbirine karşılık gelmez. Bedirne.